Tanık olduk yiğitlerin gülerek öldüğüne. Gülerek ölen yiğidimizin cenazesini geri istiyoruz. Aziz'in cenazesini geri verin.
Aziz Türkiye'li, enternasyonalizme inanan bir devrimciydi. Rojava'da karanlığa karşı savaşırken hayatını kaybetti. Cenazesini Türkiye'de gömmek istiyoruz.
Burada insanlık onuru için savaşan Aziz Güler'in cenazesi insan olduğu için, insanın hani öldükten sonraki doğal hakkı olduğu için teslim edilmesini ve topraklarına gömülmesini talep ediyoruz.
Biz bu ülkede yaşayan gençler olarak kendi ana dilimizde ağıt yakmamızı lütuf sayıp bunu serbest hale getirmekle övünen hükümete buradan çağrı yapıyoruz. Onurlu bir şekilde savaş veren Aziz Güler yoldaşımızın cenazesindeki ambargoyu kaldırsınlar. Yoldaşımızı kendi topraklarına verelim istiyoruz.
Cenazeyi defnetmek bu halkın gelenekleridir. Aziz Güler'in cenazesi doğduğu topraklarda defnedilmelidir.
Halkların özgürleşmesi için savaşan Aziz Güler'in cenazesinin Türkiye'de defnedilmesini istiyoruz.
Aziz Güler bu toprakların çocuğudur. Rojava'da barbarlığa karşı insanlığın yanında mücadele ederken şehit düşmüştür. Cenazesine yapılan işkenceyi kabul etmiyor ve derhal cenazenin bu topraklarda defnedilmesini talep ediyoruz.
Türkiye'de Türkiye'nin yapısı, yönetimi IŞİD'e destek verirken neden bir gencin naaşını ailesine vermiyor? Bu anlaşılmaz bir şey. Bu naaşın ailesine verilmesi gerekiyor ve Türkiye'nin IŞİD'e desteğini kesmesi gerekiyor.
Merhaba. Devrimci güçlerin bir geleneği vardır. Şehitler ölmez, yüreklere gömülür. Böyle bir şiarları vardır. Biz de Rasim yoldaşı yüreğimize gömmek için bu insanlık suçunun bir an önce son bulmasını, naaşının sınırdan geçirilmesini talep ediyoruz.
Bugün en barbar toplumlarda bile ölüye, cenazeye çok büyük önem atfedilir. Bugün insanlık onuru adına savaşan, dövüşen Aziz Güler nezdinde tüm devrim şehitlerinin cenazelerinin geri verilmesini Cebeci Kampüsü öğrencileri olarak istiyoruz.
Aziz Güler'in cenazesi bekletilemez. O bu ülkenin çocuğudur, bu ülkenin evladıdır. Bu ülkeye geri verilmeli, teslim edilmeli. Aziz Güler ölümsüzdür.